Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kazğanlar İletişim'den herkese selamlar. Eğer cihazınıza yüklediğiniz uygulamalardan karşınıza reklamlar çıkıyorsa ve bunu nasıl engelleriz size onu göstereceğim. Ayarlara girdikten sonra daha fazla bağlantı ayarlarına girerek buradan gizli D N S ve özel D N S'ye tıklayacaksınız. Gizli D N S'den hemen gizli D N S sağlayıcı ana makine adını seç-, belirliyorsunuz ve buraya vereceğim yazının aynısını girmeniz gerekiyor. D N S nokta ad guard nokta com diyoruz. Evet, reklamdan dolayı. Bu şekilde yazarak arkadaşlar karşınıza çıkan reklamların hepsini engelliyor. Kaydet diyoruz ve kaydettikten sonra bundan sonra karşımıza herhangi bir reklam çıkmayacak. Böylelikle arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.